Ben iş yerinden izin aldım arkadaşlar. Artık valizimi hazırlayacağım. Gideceğim. Şu an valizimi odada valizimi alacağım. Kızımın valizini de alacağım. Ne yapıyoruz peki? Evet arkadaşlar, tahmin ettiğiniz gibi tatilim geldi. Tatil. O evine gidiyoruz ama orayı biz inşa edeceğiz. Kızımın odasını bitirdim bu arada. Şöyle. Şimdi kızımın odasının valizini kızıma küçük bir valiz alabilirim diye düşünüyorum. Ben valizleri getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, getirdim valizleri.
Ha, dedektör.
Kızımın valizinde bunlar vardı. Biletleri oraya koymuştum. Bir de eski havlusu var ama bunu almayacağım. Bu eski havlu. Bunu kirli sepetine atacağım. Gidip atıyorum. Kirli sepetimiz. Şimdi ay, şimdi sen biraz şurada yat. Uykusu çünkü.
Abla bu jet ski.
Şu an ben bunları alacağım yanıma.
Jet ski bunlar.
İlk kıyafet olarak orası sıcak.
Abla jet ski bunları buldum.
Bunların hepsini alacağım aslında.
Jet ski bunlar var.
Ama
Piyancı bunlar.
bakayım durun. Şu üstüm, şunu alacağım.
Jet ski bunlar.
Ama evet.
Bunlar piyancı bunlar en güzel.
Bunu alacağım.
Bu bunlar.
Bunu almayacağım. Bunu alacağım.
Jet ski bunlar. Hmm.
Şunları alacağım. Şunu almayacağım. Bunu da almayacağım. Bunları alacağım. Bunu almayacağım. Şunu alacağım. Hava sıcak olabilir orada. Şunu da alacağım. Bir tane daha uzun kol alayım. Bir tane şortum var, onu almamışım. Şortlar alacağım. Bir sürü dolabı kapandı. Şimdi bu eteğimi alıyorum. Bu eteği de alıyorum. Bu eteği de alıyorum. Bu şortlarım da var. Ben onları etek demiş olabilirim. Ama şu siyah almayacağım. Ona gerek yok. Şapka olarak bunu alıyorum. Şunu da yok. Bir tane, bir iki tane yeter bir de. Bir tane daha var ya. İki tane yeter. Tabletimi alıyorum tabii iş yerlerinde. Gözlüğümü alacağım. Benim şeyim. Burada pasaport şeylerim var. Bu aslında kızıma aldığım oyun için telefon. Yani büyüdüğünde oynaması için telefon. Şunu koyalım. Çantalardan şu kırmızıyı alacağım. Zaten çok çanta kullanmıyorum.
Oo.
Çoraplarımın hepsini alacağım. Arkadaşlar.
Gözlüğümü takacağım giderken. Onu koyayım şimdi. Şimdi kızımın valizini hazırlayacağım. Kızıma çok şey alacağım. İlk yardım için aslında benim burada eşyalarım var. Suluklarımızı da alıyoruz tatil için. Yapacağımız yerde. Burada kızımın bakım eşyalarını koyacağım. Diğer tarafına da kıyafetlerini. Buraya kullandığı eşyalarını koyacağım. Ona kitap okuyorum. Bir tane iki tane kitap ya. İki tane kitap yeter. Çok oldurmayacağım şu şeyde. Ay. Emziklerini alacağım. Yedekli iki tane. Bez paketini alıyorum. Bunlar arkadaşlar ihtiyaçları. Evet, tamam, bunlar ihtiyaçları. Şimdi genel normalde kullandığı kıyafetlerini alacağım. Hepsini alacağım. Çünkü hepsi gerekebiliyor. Ona uzun kol yelekler, iki şapka. Şu şapkalarını takmıyor genellikle. Onlar küçük geliyor artık. Bu şapkasını giderken takacak. Yeleğini giyerken gidecek. Bu şunları giydireceğim giderken. Bu ikisini de alacağım. Giderken yanına. Tamam, bunlar da gidecekken kullanacakları. Da. Buraya sığdırsam mı? Tamam. İki yerine şuraya sığdıracağım. Çünkü arkadaşlar zaten çok yok. Yani bir valiz bence yeter. Durmadan valiz taşımayalım. Şimdi yukarı çıkıp oyuncaklardan seçeceğim. Oyuncak içinde o valizi alırım artık. Oyuncaklarım çünkü oynuyor. Bayağı fazla oyuncağı var. Doldur yani. O kadar fazla istiyor ki arkadaşlar. Ben çıkıp değil mi?
Dur dur, ben yeni evimi hazırlıyorum ya.
Evet. Evet. Geldim odaya. Şu an bebeklerini alacağım aslında arkadaşlar ben. Oynadığı bir sürü bebeği var Barbie. Barbie bebeklerine, uyku arkadaşı tavşanlarına. Ama çok da almayacağım bunu oyuncak. Çünkü oyuncak çok oynamıyor. Yani birkaç tane alacağım işte bunları.
Arkadaşlar ama gerçekten yani çok az oynuyor. Oyuncaklarıyla neredeyse oynamıyor. Ama sıkılmasın, telefon falan dalmasın diye yapıyorum. Bunu da bizim valizlerden birine koyalım. Tabii de en gerekenler bilgisayarım. Arkadaşlar. Bunları da alacağım. Oyuncakların yanına değil. Diğer valizimi de alayım, bunları bırakıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Ay. Ha, evet arkadaşlar, getirdim. Şu oyuncak valizine koyacağım bunu. Ve benim eşyalarımın olduğu yere koyacağım. Laptopum, mouse'um ve klavyem. Müzik dinliyorum. Bunları alacağım. Ve gittiğimiz yerin bahçesi olduğu için sticker'ı da alacağız arkadaşlar. Çünkü çok güzel bahçeli bir ev gittiğimiz yer. Bahçesi büyük. Bayağı büyük. Bayağı bayağı büyük. Neyse şimdi üstümü giyip çocuğumu giydirip gidelim. Evet arkadaşlar, ayakkabısını kızıma giydirdim. Ay kızım. Kızım buraya gel. Arkadaşlar zor aldım. Neyse ben valizleri alıyorum arkadaşlar. Havalimanında görüşürüz. Evet hanımefendi. Leday Bey, hanımefendi ayarlayın lütfen. Okey. Evet arkadaşlar, şu an geldim. Valizleri yerleştiriyorum. Valizleri yerleştirdikten Evet arkadaşlar, ben buraya geçtim. Birazdan uçuş moduna geçiyoruz. Yerlerimize oturalım. Hah, arkadaşlar pardon, durun şimdi. Yerlerimize oturmamız gerekiyordu. Ben oturamadım. Yanlış bir şey mi yaptım arkadaşlar? Oturalım bir dakika. Boş koltuklara oturabiliriz ama buna oturamıyorum. Ha, yanlışlıkla ben seçmişim. Pardon arkadaşlar. Sayın yolcular, uçağımız kalkmak üzeredir. Yerlerinize oturun, kemerlerinizi bağlayın. Tamam, kalkışımız başlıyor. Pencerelerinizi açıp bakabilirsiniz ama çok yavaş olun.
Telefonla konuşmak yasaktır. Önümüzdeki tabletlere bakarak bir şeyler yapabilirsiniz. Kaptanınız ben değilim, yanlış söyledim. Kaptanınız içeridedir. Yemek servisimiz birazdan başlıyor. Yemek servisi. Nananam, yemek servisi. Dananam. Gelmiş bulunmaktayız hanımefendiler. Gelmiş bulunmaktayız. Oh arkadaşlar, gelmiş bulunmaktayız. Ben hepimizde görüşürüm o zaman. Arkadaşlar geldim. Merhaba arkadaşlar, tanıyorum. Evet arkadaşlar, geldim ben arkadaşımın evine gelmiş bulunmaktayım şu an. Çünkü biraz şeyde, o yüzden evine geldim değil mi? Aha kanka, evet. Evet arkadaşlar, part 2'si gelecek videonun.